Peki hocam, kişisel güzellik anlayışınız ile hastanın beklentileri arasında çelişki yaşadığınız durumlar oldu mu?
Oldu tabii. Olmaz olur mu? Benim kişisel güzellik algım diye bir şey yok. Biz matematiği kullanıyoruz. Yani ona göre, buna göre, şuna göre değil. Kitaba göre. Kitapta zaten var. Yani çok gevelenen altın oran, altın oran, altın oran, işte benim yüzümde altın oran olsun falan filan. Biz zaten onu kullanıyoruz. Yani bunun için bir estetik cerrahın kendi bakış açısını geliştirmeye, değiştirmeye aslında temelde ihtiyacı yok. Tabii bunu yaparsa çok daha iyi. Bazen tabii önerilerim oluyor. Mesela diyorum ki sizin kirpikleriniz mesela çok ince, bence bir kirpik lifting yaptırın dediğim hasta var. Saçınızın rengi sanki şu renkte olsa daha iyi olur. Ya da dudağınıza dolgu değil de renklendirmeye ihtiyacınız var dediğim hastalar oluyor. Bunlar işte kendimi geliştirdiğim ve matematiğin içinde olmadığı, oranların içinde olmadığı tavsiyeler, öneriler. Arkadaşça, dostça, bir doktor olarak da değil söylediklerim. Ama ben kitaba bakıyorum. Kitapta yazıyor. Bunun bununla oranı, bunun bununla oranı, bunun bununla oranı. Bu zaten göze hoş geleni size gösterir. Yani standart oranlar var ama her yüz için ayrı tanımlanmış. Uzun yüzlü birindeki oranlar da oransal olarak aynıdır. Eni geniş olanın da aynıdır. Vücut içinde öyledir. Altın oran zaten küçük parçanın içinde yer aldığı büyük parçayla oranıdır. Yani kişiye göre değişmez. Standardı vardır. Her kişide de uygulanabilir. %100 yakalanamaz ama amaç ona ulaşmaya çalışmaktır. Ben de onu kullanıyorum. Bu da itilaf doğuruyor. Çünkü hasta diyor ki ama ben böyle istiyorum. Okey, olabilir. Ben teknisyen değilim.